Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, iki bin yirmi bir yılının e, burçlara e, etkisi neler olacak, burçlar neler yaşayacak e, adlı e, videomda şimdi su gruplarını iki bin yirmi bir yılında neler bekliyor? İş, kariyer, ilişkiler, e, aşk anlamında ve e, para, eğitim anlamında. Su burçlarımız e, balık, yengeç ve akrep burçları için şimdi bakacağım. E, tabii bu e, videoları arkadaşlar, diğer videolarımda dediğim gibi işte güneş burcunuz, e, ay burcunuz ve yükselen burcunuz olarak bakabilirsiniz. Hepsini izleyebilirsiniz. E, iki bin yirmi bir yılı bize neler getirecek, burçlara neler getirecek dediğimiz zaman. E, burç, e, burçlarını bilmeyen, yükselen e, veya ay burcunu bilmeyenler için ay burcu hesaplama e, siteleri de var. Hani doğum e, tarihinizi ay, yıl, gün ve saat olarak girerseniz e, internetten rahatlıkla bulabileceğiniz e, bir durum. Evet, şimdi bakalım ilk olarak balıkları e, iki bin yirmi bir yılında neler bekliyor? E, yükselen balık olarak ben de merak ediyorum açıkçası. Evet, sezgilerimi balık burcundan da alıyorum biraz. Psişik ve e, şeyleri. Evet. Şimdi iki bin yirmi bir yılının ilk üç ayında balık burcu e, biraz daha yorgun. Artık hani e, yap, et, dabala, çabala, emek sarf et, e, yorgun başlıyor. İlk üç ayı e, o şekilde e, değnek dokuzlusuyla beraber. İlk üç ayında bu şekilde ve ikinci e, üç ayında arkadaşlar e, biraz daha yani e, ne diyor? Nisan, Mayıs, Haziran, pardon. Kılıç Kraliçesi ile beraber biraz daha e, ipleri eline alıp hani hem iletişim anlamında, e, tabii biraz da iletişim anlamında derken yani bu e, genelde toplumda şimdi şu anda e, biraz da internet ortamı diyelim, sosyal medya diyelim, e, biraz daha e, iletişim anlamında iyi olacağı e, ve o alanda çalışması gereken çalışmalar e, yapacağı anlamına gelir birçoğumuz için.
Gelelim, e, yani güzel e, başlangıçlar, güzel şeyler yaşayacağı ikinci bir dönem olacak. E, zaten e, sanırım e, Mayıs ayında mı acaba, ya Nisan ya Mayıs ayında e, bakmadım, e, Jüpiter Balık burcuna geçecek. Yani o dönemleri de güzel geçirecek. İkinci üç ay onu veriyor zaten. Gelelim üçüncü üç aya, yani yaz dönemlerine. E, para altılısıyla e, kariyerinde e, dengeli bir şekilde hani e, çalışıp e, etrafındakilere de baktığı kişiler de var bu e, kişinin, Balık burcunun. Zaten e, biraz daha Balık burcu e, empat bir insandır. Hem empat, merhametli, şefkatli ve baktıklarıyla e, sorumlu olduğu kişiler var. Ve dengeli bir şekilde e, parayı dağıtacağı, kariyerinde iş ve kariyer anlamında dengeli bir e, dönemi olacağını da söyler. E, yılın son üç ayında, yani iki bin yirmi bir yılının son üç ayında e, yıkılan kule veriyor arkadaşlar. E, ne yazık ki diyeceğim ama demek ki gerekli bir e, şey ki veriyor bunu e, ana arkanalardan yıkılan kule. Bir şeyleri bitirip artık yeni bir şeylerin başlayacağını söyler kart. Yani bu bir bitiş kartıdır. Ama şiddetli bir bitiştir bu. Buna da dikkat etmesi gerektiğini söyler kart aynı zamanda. Artık hani bir şeylere sabredip sabredip bir şeyleri bitirmesi gerektiğini söyler iş ve kariyer anlamında. Evet, iptal, iptal, iptal diyelim bir yandan da. Evet, gelelim şimdi aşk ve ilişkiler anlamında neler yaşayacak, neler bekliyor Balık burcunu. Hmm. Evet. Şimdi yılın ilk üç ayında e, bir denge denge arayışı içinde olacak. Yani ilişkilerde hani dengeleneceği birini e, olacak, dengeleneceği biri olacak veya o arayışta olacak daha çok. E, hayatında kimse yoksa e, arkadaşlar. Hayatında olan kişiler e, de yine e, karşılarındaki kişi de dengeyi arayacak, denge isteyecek. Gelelim yılın ikinci üç ayında bir dinlenme, yenilenme zamanına girecek. Ee, biraz kendini e, Elini ayağını e, bu tür şeylerden çekecek gibi geliyor. Dinlenme, yenilenme kartıyla beraber veriyor. Biraz daha içine dönecek. Biraz daha meditasyon yapması gereken zamanlar olacak. Yani meditasyon, dua, e, içine dönmesi gereken zaten e, su grupları genelde e, içe dönmesi gerekenler, balık burcu da bunlardan biridir zaten. Ve bir şeylerden uzaklaşmak, yani e, yılın üçüncü ayı e, ilişkisinden olabilir, birlikte olduğu kişiden işte olabilir. E, uzaklaşmak isteyecek, uzaklaşma gereği e, görecek ama e, hem uzaklaşmak isteyecek hem de bir yandan gözü arkada bir bayan bakın, e, gözü arkasında olacak hani. Belki hem mantıken hem de e, duygusal anlamda e, böyle bir şey düşünecek ve isteyecek ve e, yaşayacak. E, yılın e, son artık üç ayında da ilişkilerde e, belki biriyle bir hani e, gönül beraberliği yaşamak isteyecek. O kişiyle bir yolculuğa çıkacak. Belki bu kimileri için evlilik olacak ilişki anlamında. Belki kimileri için işte nişan, söz, yüzük olacak gibi veya e, herkes kendine göre alsın. Böyle bir yolculuk, e, yolculuğa, hayat yolculuğuna çıkmayı düşünecek ve çıkacak olarak görünüyor. Biraz daha duygusal olacağı e, bir sene e, aşk ve ilişkiler anlamında diyebiliriz. Biraz daha içe dönmesi gereken, e, kendini dinlemesi gereken zamanlar iki bin yirmi bir yılı olarak görünüyor. Evet, bakalım e, para ve eğitim anlamında balık burçları ne bekliyor? Evet. E, kartlarım görünüyor mu? Şimdi e, evet, iş anlamında yılın ilk üç ayı, hatta altı ayı diyebiliriz. Gayet güzel. Direkt altı ay olarak söyleyeyim ben size. Yılın altı ayı gayet güzel. E, emek sarf ettiği şeylerde e, gözle görülür, elle tutulur. <clears throat> Değneklerle verdi çünkü değnek kralı ve değnek şövalyesiyle güzel şeyler e, yaşayacak. Para ve eğitim anlamında arkadaşlar. Emeklerinin karşılığını, yani adım atacak, yapacak, çabalayacak e, ama onların da karşılığını bulacağı, somut bir şekilde hatta bulacağı e, altı ay diyebiliriz. Direkt altı ayı öyle, çünkü arka arkaya değnek kralı ve değnek şövalyesiyle geldiği için.
De, e, yılın üçüncü üç ayında e, değnek e, onlusuyla verdi. Artık hani dedik ya ilk altı ayında e, yaptığı, emek verdiği her şeyde somut anlamda güzel başarılar elde edecek, güzel paralar kazanacak, eğitim anlamında da yine e, başarılı olacak diyeceğimiz e, bir dönem yaşayacak. Ama artık hani yaz geldiği zaman, yaz ayları yani üçüncü yılın üçüncü üç ayında ise artık değnek onlusuyla bir yorgunluk yaşayacak. Yani bir bayağı bir bu emeklerinin karşılığında artık kendini çok yorduğundan bir yorgunluk yaşayacak. Para anlamında belki biraz daha zor günler geçirecek diyebiliriz bu anlamda. Gelelim yılın son üç ayında para beşlisiyle para anlamında biraz sıkıntılar yaşayabilir arkadaşlar. Para ve eğitim anlamında. Para beşlisini verdi. Evet, Balık burcu da bu şekilde e, verdi kartlar. Aslında e, hani e, Balık burcuna da geçecek Jüpiter. Yılın e, sanırım bir kısmında iki bin yirmi bir yılına e, Jüpiter Kova burcuyla gireceğiz. E, Nisan veya Mayıs gibi e, hatırlıyorum, yanlış değilsem Jüpiter Balık burcuna geçecek. Eğer retro retrosu var mıydı ona bakmam hani gerek. Gelelim yengeç burçlarına. Yengeç burçlarını e, ne bekliyor iş ve kariyer anlamında? İlk üç ayı, ikinci üç ayı, üçüncü üç ayı ve dördüncü üç ayı. Evet. Yengeç burçları e, evet gayet güzel. Yılın tamamı gayet güzel arkadaşlar <laughs> diyebiliriz. Güzel kartlar geldi. Güç kartı geldi. Kılıçası geldi. E, Tılsım Prensi geldi ve araba kartıyla o yolda güzelce yürüyecek. E, güzel bir yıl diyebiliriz. Direkt e, bir yıl boyunca güzel başlangıçlar, o başlangıçların sonucunda güzel somut e, şeyler yaşayabileceği ve o yolda yürüyeceği, yürüdüğü zaman da güzel sonuçlar alacağı bir yıl diyebilirim. Direkt <laughs> dört kart birden yılın geneli güzel geldi yengeçler için. Vallahi ben de sevindim yani. <laughs> Evet. Şimdi bakalım aşk ve ilişkiler konusunda duygusal yengeçler neler yaşayacak yılın tamamında.
Evet, çoğu yengeçler evlenecek galiba. Evlenmeyenler. Evet, şimdi yılın e, ilk üç ayında arkadaşlar yengeç burçları e, biraz daha kendine e, içe dönme, dua, meditasyonla geçirme zamanları olduğunu söyler kart. Biraz daha dinlenme, yenilenme, kendine gelme anlamında. E, yılın e, ikinci üç ayında mutlu aileyle verdi arkadaşlar. Yani e, çoğu yengeç burcu için evlilik, hani evlenmeyenler için e, nikah, nişan, söz, güzel bir mutlu bir aile tablosu yani. dört numaralı kartla geldi zaten, kalp çakrası aynı zamanda dedik ve e, yılın üçüncü üç ayında, yani yaz dönemlerine denk geliyor. Beşinci çakra yani boğaz çakrası, iletişimle ilgili ilet, e, ilişkilerde biraz daha dikkatli olması gerektiğini söyler kartımız. E, ve e, yılın e, dördüncü üç ayında altın tutan kadın gayet güzel, başarılı, maddi manevi e, hem ilişkilerinde hem sosyal ilişkilerinde hem de e, gönül ilişkilerinde e, mutlu bir kadını gösterir arkadaşlar. Yalnız kıskançlıklara da dikkat edelim. Etraftan sizi kıskananlar olabilir mutluluğunuzu. Gelelim para ve eğitim anlamında yengeç burçlarını ne bekler? iki bin yirmi bir yılında. Hmm. Evet, şimdi para ve eğitim anlamında arkadaşlar değnek sekizlisine verdi. Birçok seçeneği var. Birçok seçeneği var ve o seçeneklerinden birini kullanacak. Güzel bir iş, kariyer, para daha doğrusu pardon. Para anlamında zaten yukarıda da güzel çıktı, iş ve kariyer anlamında. Onlara şey olaraktan para anlamında çalıştığı, kazandığı her işinde, gerek meslek olsun, e, e, gerek işi anlamında, para anlamında güzel e, kazançları olacak. Para sekizlisiyle, değnek sekizlisi ve para sekizlisi seçenekleri var. Bu seçeneklerini iyi değerlendirecek ve güzel paralar kazanacağı, emek sarf ettiği işlerde güzel para kazanacağı ve eğitimde de güzel başarılar alacağı bir dönem. iki bin yirmi bir yılın ilk altı ayı. Gelelim yaz aylarına, kupa asıyla beraber yine e, güzel başlangıçlar yapacak çoğu yengeçler. E, yani istedikleri e, Gerek e, para anlamında gerek eğitim anlamında güzel e, günler onları bekliyor yaz aylarında da. Gelelim e, yılın son üç ayında e, iki bin yirmi birin biraz onları hani e, tatmin etmeyen belki duygu anlamında pek e, bakın e, üç tane kupası önünde duruyor. Aslında her şeyi var. E, bir kupa da ona sunuluyor yani. Bunu da al diye ama o memnuniyetsiz bir <laughs> şekilde duruyor e, resimdeki, karttaki e, çocuk, kişi. E, ve tepede, bakın tepede ve ağaçların altında yeşillik güzel bir alanda. E, çok da hani memnun olmadığı dönemleri yaşayacak kendi e, psikolojisiyle diyebiliriz buna. Evet, hemen Akrep Burcu'na geçiyoruz. Ama genel olaraktan e, Yengeç Burcu her anlamda güzel bir yıl geçirecek diyebiliriz. Yani kartlar o şekilde verdi. Gelelim Akrep Burcu'na. Sezgileri güçlü e, burçlarımızdan Akrep Burcu'na, su grubu. Bakalım iki bin yirmi bir yılı e, Akrep Burcu'nun iş ve kariyer anlamında neler getirecek? Bir bakalım. Hmm. Şimdi güzel bir başlangıç. İlk üç ay gayet güzel. Kendi gücünün farkında. Büyücü kartıyla beraber her şeye gücü kendisinde. Ee, ama e, ikinci üç ayda e, bir önünü görememe, e, kılıç ikilisiyle beraber bir önünü görememe, karar verememe, iş ve kariyer anlamında e, biraz sıkıntıları ol, olası. Gelelim e, yılın üçüncü e, üç ayında, yani yaz dönemlerinde de yine e, bununla beraber devam eden sıkıntıları bu sefer onun e, geceleri uykusuzluğuna, üzüntülerine, uykularını kaçırmasına kadar varan sıkıntılar yaşayacağını söyler kartlar. E, yılı da o şekilde kapatacak. Aslında e, kupa dörtlüsüyle e, verdi yine bu <clears throat> e, şeyi. Aslında seçenekleri var. Güzel hani baktığınız zaman, ama o e, olan e, şeylerinden memnun e, olmayacak olarak kapatıyor iki bin yirmi bir yılını Akrep Burcu. Ama başlangıç olarak aslında güzel. Evet, bakalım e, aşk ve ilişkiler anlamında Akrep burçlarını ne bekliyor iki bin yirmi bir yılında?
Evet. Şimdi gelelim e, Akrep Burcu'nun iki bin yirmi bir aşk ve ilişkiler anlamında baktığımız zaman arkadaşlar, birinci çakra yani köklenme ile ilgili, aile ile ilgili e, ve biraz da maddiyatla ilgili, tabii kök çakramız kendimiz olmakla ilgili e, bir e, şey olacak. Ay, kimi belki aile olacak, hani köklenme ile ilgili olduğu için biraz da ilişkilerinin mad-, e, hani maddi manevi tamamlanma olarak hani kök çakra ile ilgili olduğu için söylüyorum. Gelelim ikinci e, üç ayına. Karmalar, yani e, ilişkilerinde karm, karma yaşadığı bir yıl olacak diyor ilk e, ikinci üç ayında arkadaşlar. Sihirbaz ve ayna bunu verir. E, ilişkilerindeki bir karma temizliği yapması, şifa yaptırması, yapması gerekiyor arkadaşlar. İlişkilerindeki bu e, şifayı, e, karma şifası yapılırsa, yani bir karma yaşadığını ilişkilerinde söylüyor kart. Gelelim yaz aylarında <clears throat> kalp tutan erkekle birlikte bir e, aşka adım atacağını söyler. Bir e, karşılıklı e, sevgi alışverişinde bulunacağını ve arkasından gelen yılı kişisel iyileşme ve mutluluk kapısıyla bu kişiyle belki bir e, e, birlikteliğin e, anahtarlarını açıp, bakın kapı açılmış, kuş giriyor içeriye, kuş girmek üzere yani, yani müjdeli haberler, mutluluk e, yaşayacağı kişiyle e, güzel bir başlangıç yapıp ilerleyeceği günler diye söyleyebiliriz. E, yılın son altı ayını güzel kapatacak ilişkiler ve aşk anlamında akrep burçları. Evet, gelelim para ve e, eğitim anlamında akrep burçlarını e, ne bekler dediğimiz zaman, evet, güzel başlangıç. Evet, güzel e, kılıç asıyla beraber e, yani hem e, eğitim anlamında hem para anlamında e, e, güzel başlangıçlar diyebiliriz. Aslar bize güzel başlangıçlar da verir aynı zamanda. E, bereketli bir dönem yani başlıyor. Gel gelelim e, kılıç beşlisiyle e, çok emek sarf ettiğini ama e, hani çok emek sarf edip bir şeyleri kazanacağını, yani bir başarıyı kazanacağını veya para kazanacağını, ne kadar e, hani zorlu şartlarda, bakın iki kişi var gidiyorlar, o ama kılıçlar elinde üç tane kılıç. Yani e, zorlu şartlarda e, biraz daha hem para kazanacağını hem de e, eğitim anlamında iyi olacağını, kazançları olacağını söyler kart. E, gelelim para e, yedilisi. E, kazançlarını e, yazında korumaya çalışacak. Hani yaz aylarında da yılın üçüncü üç ay döneminde de o kazançlarını biraz da elinde tutmaya çalışacak. E, ve yılı güzel bir şekilde kapatacak değnek dörtlüsüyle der e, kartlarımız. Akrep Burcu da bu şekilde arkadaşlar. iki bin yirmi bir e, herkes için, tüm burç insanları için, tüm insanlara e, inşallah daha güzel bir yıl, daha e, güzel bir gelecek e, olsun diye temenni ediyorum. Herkese şifa olsun bu açılımlarım. E, dediğim gibi gecenin e, biraz geç vaktinde yapıyorum bu açılımları. Biraz sesim yorgun gelebilir, kusura bakmayın. E, kanalıma abone olmayı ve e, gönderilerimi beğenmeyi istiyorsanız da güzel yorumlarınızı bekliyorum. İyi akşamlar, iyi günler.